E, Peygamberimizi e, rüyamızda görebilir miyiz?
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Bu iş sipariş usulü olur mu?
Olur. Sipar, tabii siparişi var.
Ee, öyle mi? Var mı?
Var. Bir şimdi rastgele görmek var. Bir de görmek için uğraşmak var.
O başka bir şey.
Bazı formüller var.
Var mı?
Var. Yusuf-u Nebhani Hazretleri e, Saadetü'd Dâreyn isimli kitabında büyük bir kitaptır. O kitapta kırk, kırk fayde e, diye bab açmıştır. Bayağı bir yirmi otuz sayfa gider. kırk tane fayda yazmıştır. Bunu yapan mutlaka görür. Bunu yapan bir dahaki cumaya kadar görür. Veya yedi cuma içinde görür. Garantiler vermiştir.
Böyle garantiler.
Var, tabii garantiler var. Ama bu denenmiştir de. Çokları bunu gören de olmuştur. Bana da haberleri gelmiştir. Peki görmenin ne önemi vardır?
Evet.
Görmeli miyiz? Görmeliyiz. Çünkü buyuruyor men râni fil menâm fesserâni fil yakaza. Beni uykusunda gören yakında uyanıkken de görecektir. Bu Buhari'dir. Uyanıkken de görecektir deyince tabii ehli keşif vardır. Yakazaten görüşmeyi kabul ederiz. Ama bu makam sahiplerinin işidir. Mahmud Efendi Hazretleri hastanede öyle bir halleri olmuştur. Resulullah geldi İbn-i Mesud'dan kaldırın beni demiştir. on dakika böyle görüşmüştür. Böyle musafa. Ha bunu görenler, seyredenler olmuştur. O. Şimdi Evliyaullah her zaman için, her dönemde vardır. Evliyaullah inkar edemeyiz. Kerametleri de haktır. Yakazaten görüşmek, uyanıkken görüşmek keramet kabilindendir. Bu çok nadir zevata dünyada mahsustur. Gene kalan bizim gibi sıradan Müslümanlar hakkındaki durum nedir? Ee, uyanıkken de göreceğini vaat ettiğine göre e, rüyada gören bayağı var. E bunların hepsi nasıl uyanıkken görecek? O zaman bu vaat haktır. Ölmeye yakın şeytan gelir, imanını çalmaya uğraşır. Bu meşhur rivayetlerde vardır. Şeytan musallat olur.
Yani sekerat hali.
Sekeratta şeytan gelir. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ilk yardımı orada başlar. Onun için tabi her mümine yetişir tabi derecesine göre. Ama imanını kaybedecek olan müminler de var. Son nefeste iman kaybı da söz konusu, bu meşhurdur. Allah muhafaza etsin. İmanı son nefeste korumak için de çok büyük dualar, vazifeler var. Herkesin duası hep iman kurtarma duasıdır. Ama burada özel bir destek vardır. Beni rüyada gören uyanıkken de yakında görecek. Çünkü ölüm yakındır hepimiz için. Ölüm anında ben geleceğim, ben nurum diyor. Çünkü Allah da nur geldi size Kur'an'da söylüyor. Nur gelen yerde nar gider. Yani ateşten şeytan yaratılmıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelmesiyle şeytan kovulacaktır ve imanı kurtarmak kesinlikle nasip olacaktır. Onun için beni uykuda gören yakında uyanıkken görecek. Öyle büyük müjde ki bunu millet bilmiyor. Yani son nefeste imanımızı kurtarma, Peygamberimizi, sevgilimizi sallallahu aleyhi ve sellem dünya gözüyle ölmeden göreceğiz. Belki bu tarafa gözümüz kapanmıştır o anda sekeratta. Belki de. Ama bazı sekerattan da ayılıp bazı şeyleri söyleyip de ölen de var ama çoğu uyanamadan da gider komada. Mühim değil. Mühim olan son nefesteki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i biz öbür alemden pencere açılıp görmemizdir. Yani uyanıkken görmemizdir. Yani rüyada değil, yani ölmeden evvel görmemiz. Ve böylece şeytanın şerrinden kurtulmamızdır. Onun için ben bu kitabı evvelce yazmıştım. Birkaç seneler evvel. Fakat çok baskı hatalarıyla bizim eski şey ekranları yok, tahsil yapamıyorum. Şimdi ben ekranları kendim görüyorum, yazamıyorum, yazdırıyorum.
Şu harfi düzelt, şurayı düzelt, böyle güzel tasihlerle düzene soktum. Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem nasıl rüyada görürüz? Bu kitap e, Arifan Yayınlarından çıktı. Yani Arifan Yayınları inşallah bizim bütün eserlerimiz, C D'lerimiz hepsi Arifan Yayınlarından teliflerimiz. Tabii buranın e, şeyinde e, devamında ne vardır? Diğer eserlerimizin basılma imkanları ve hizmetlerin devamlı ulaşma imkanı vardır. Bu Arifan vesilesiyle ulaşıyor. Onun için halkımız tabii buna sahip olabilir. Ee, Resulullah rüyada görmeyi sağlayan faydalar. Birinci fayda diye başlıyor. Efendim mesela diyor ki bir salavat söylüyor. Hem de Efendimiz kendi buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Hadis almış. Kim diyor bana bu şekilde e, salavat getirirse beni rüyasında görür. Beni rüyasında gören kıyamette de görür. Kıyamette görene şefaatim nasip olur. Şefaatim nasip olan Havz-ı Kevser'imden içer. Allah canını cehenneme haram eder diyor. Burada bir salavat. Allahümme salli ala ruhi Muhammedin fil arvah diye geçiyor. Bu onuncu sayfada bu salavat meselesi. İlk fayda bu. İkinci fayda falan böyle bu iş e, devam ediyor. E, demek ki seksen sayfaya yakın bir kitaptır.
Evet.
kırk bir fayda var.
Ee, ve
İnşallah amel edenlere. Ben diyorum ki cuma veya pazartesi geceleri yapsınlar. İki gecede çok önem vardır. Pazartesi doğduğu gecedir. Cuma'da faziletli. Cuma derken perşembeyi cumaya bağlayan, pazartesi demek pazarı pazarı bağlayan.
tabii ki. Pazartesi deyince pazarı pazartesiye bağlayan gece.
Bunları yapsınlar. Hele cuma için çok vardır. Yedi cumalarda falan mutlaka görürler. Çok büyük ne derdi varsa unuturlar inşallah.